Bugün sizlere saç dökülme tedavilerini anlatacağım. P R P. P R P aslında kendi kanınızdan elde edilen bir türlü büyüme faktörler. Bunları her hastadan kendisine, kendi kanından alıyoruz ve tekrar hazırladıktan sonra saçlara enjekte ediyoruz. Mezoterapiler. Mezoterapiler özgü ve her hastaya zaten özel karışımlar hazırlatıyoruz. Bunların içerisinde peptitler, enzimler, büyüme faktörleri ve vitaminler mevcut ve hazırlattıktan sonra saçlara enjekte ediyoruz. Karışım spreyler. Piyasada farklı farklı spreyler mevcuttur ama biz dermatologlar aslında onları farklı tedavi ilaçlar katarak hastaya hazırlatıyoruz ve hastaya tedavisini sunuyoruz. Kök hücre tedavisi. Kök hücre tedavisi her kişiden özel kulak arkasından bağ dokular alıyoruz ve bazı özel işlemlerden sonra saçlara tekrar enjekte ediyoruz. Saç lazerler özel cihazlarla yirmi dakika haftalık seanslarla hastalara saç lazer tedavisi yapıyoruz. Saç ektirme farklı tekniklerle hem kadınlara ve hem erkeklerde saç ektiriyoruz.